Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz karmaşık sayılar konusu. Karmaşık sayılar konusundan bahsedeceğiz. Giriş olarak önce karmaşık sayı dediğimiz kavramın ne olduğunu bir açıklayalım. A ve B birer reel sayı olmak üzere. Aynı zamanda ben i gibi bir ifade kullanacağım. Eminim büyük bir kısmınız e, biliyordur, duymuştur bu kavramı arkadaşlar. İ dediğimizde kök içerisinde eksi bir olmak üzere. Eğer ki diyor z eşittir a artı bi şeklinde bir ifade varsa biz bu z sayısına karmaşık sayı diyoruz arkadaşlar. Karmaşık sayı olarak gösteriyoruz. Z eşittir a artı bir. Buradaki a ve b sayıları birer reel sayı. İ dediğimizde kök içerisinde eksi bir olmak üzere diyoruz. Ve karmaşık sayılar kümesini şu şekilde C harfiyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Genelde matematikte şu şekilde geçer. Bu şekilde görürsünüz. Diyoruz ki Z'lerden oluşuyor. Öyle ki Z eşittir A artı B I şeklinde olacak ve A ve B birer reel sayı. Aynı zamanda i dediğimde kök içerisinde eksi bir. Karmaşık sayılar kümesinin tanımı bu şekildedir arkadaşlar. Ne dedik? Biz z eşittir a artı bi şeklinde aldık. Yani şimdi biz bu z'yi bir yorumlayalım. Nedir bu z'deki a ve b'nin isimleri? Z bir karmaşık sayısı arkadaşlar. Burada i'li olmayan kısma, yani a sayısına reel diyoruz ya da gerçek kısım arkadaşlar. Reel kısım. R'yi gösterirken şu şekilde, yani reel z eşittir a olduğunu söyleyebiliyorum. Aynı zamanda buradaki i'li olan kısma da imajiner, yani sanal kısım arkadaşlar. Bahsederken bundan da imajiner z eşittir b kadar olduğunu söylüyoruz. Buradaki i'yi almıyoruz. İ'nin katsayısı benim imajiner kısmımdır arkadaşlar. Şimdi bu karmaşık sayı dediğimiz kavram nereden geliyor? Biz mesela köklerden bahsederken arkadaşlar, yani bir denklemin kökünden, ikinci dereceden denklemlerin köklerinden bahsederken, yani ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin köklerinden bulurken bazen ne demiştik? Delta küçük sıfır demiştik. Eğer delta sıfırdan küçükse reel kök yoktur demiştik değil mi arkadaşlar? Reel kök yok. E reel kök yoksa ne vardır? O zaman karmaşık kök vardır diyoruz. Kök var. Ve şunu söyleyeceğiz. Eğer bir kökü z eşittir a artı bi ise bir diğer kökü de birinci köküm a artı bi ise ikinci köküm de a eksi bi şeklinde olmak zorundadır. Yani bir köküm üç artı dört i şeklinde ise bir diğer köküm de üç eksi dört i kadar olmak zorundadır. Ki biz bu kavramın ne olduğuna da değineceğiz arkadaşlar. Önce i kavramından bahsedelim biraz.
İ dediğimiz neydi arkadaşlar? İ dediğimiz kök içerisinde eksi birdi. İ'nin birinci kuvveti. O zaman şöyle yorumlayacağım. İ'nin birinci kuvveti nedir? Kök içerisinde eksi bir, yani kendisidir. İ'nin karesi dediğim nedir? Kök eksi bir çarpı kök eksi birden eksi bir midir? Değil mi arkadaşlar? Yani i'nin karesi dediğimiz eksi, eksi bir. İ'nin küpü dediğimizde i üzeri iki ile i üzeri birin çarpımı, yani eksi bir ile i'nin çarpımından eksi i mi gelecek? İ üzeri dörde bakıyorum arkadaşlar. İ üzeri dört dediğim i üzeri üç ile i üzeri birin çarpımı eksi i ile i'yi çarparsam eksi i kare mi gelecek? İ'nin karesi zaten eksi birdi. Eksi eksi birden artı bir mi geldi? Yani burası i. Burası eksi bir. Burası eksi i. Burası bir. Devam ediyorum. İ üzeri beş dediğimde i üzeri dört ile i üzeri birin çarpımı, yani bir kere i. İ mi gelecek tekrar? İ üzeri altı dediğimde i üzeri beş ile i üzeri birin çarpımı i ile eksi biri çarparsam eksi i mi? Ve bu şekilde devredip gidecek arkadaşlar baktığımızda. Yani dört kuvvette bire mi gelmiş olacak? Her dört kuvvette bir dev, e, tekrar ettiğini söyleyebileceğiz. Yani mesela i üzeri altı dediğim ne gelecek? İ üzeri dört çarpı i üzeri iki değil midir arkadaşlar? İ üzeri dört dediğim zaten bire eşit değil miydi? bir çarpı i kare. İ kare dediğimde neye eşitti? İ kare dediğim eksi bire eşitti. bir çarpı eksi birden sonucumuz eksi bir geldiğini söyleyebiliyoruz. Bununla ilgili örnekler çözeceğim zaten. Ya da hatta bir tanesinden daha bahsedecek olursak i üzeri dört n artı yedinin ifadesinin eşitini yazarsam. Burada ne demek? İ üzeri dört n çarpı i üzeri yedi midir arkadaşlar? Bunu dörde böldüğümde bir geldi. dörde tam bölündüğü gibi burası bir. Burası da dörde böldüğümde üç kalanını verdi. İ küp mü kalır? İ küp dediğimiz nedir? Eksi i. Buranın sonucu bir çarpı eksi i'den eksi i kadardır. Bazen şu şekilde örnekler çıkacak karşımıza arkadaşlar. Biz polinomlar konusunu gördüğümüz için mesela diyor ki bir px polinomu eşittir x küp eksi iki x kare artı bir ise p eksi i'yi bulun. X gördüğüm yere eksi i yazarsam p eksi i ne olacak o zaman? Eksi i'nin, hatta eksi i demeyelim de şurayı eksi bir diyelim. Ee, i diyelim direkt arkadaşlar. Şurayı i yaparsam o zaman burası i küp eksi iki i kare artı bir mi gelecek? İ küp dediğim neye eşitti? Eksi i. İ kare dediğim neye eşitti arkadaşlar? Eksi birdi. Eksi iki ile çarparsam artı iki, bir de artı bir geldi. Sonucum ne geldi? üç eksi i geldi. Sonucumuz buymuş.
Şimdi mesela şöyle bir örnekte karşımıza çıkar. Bahsedelim arkadaşlar. Z eşittir üç eksi iki i şeklinde ise bunun reel z artı imajiner z'yi bulun diyor arkadaşlar. Reelimiz kaçtır? üç. İmajinerimiz kaçtır? Eksi iki. Toplarsam sonuç bir gelecek. Bunlarda bir sıkıntı yoktur arkadaşlar muhtemelen. Şimdi karmaşık sayıların eşitliğin, eşleniğinden bahsediyorum. Eşleniği, eşlenik. Şimdi ismini duymuşsunuzdur arkadaşlar. Eşleniği biz nerede duyduk? Çarpanları ayırmada duyduk. İki kare farkı oluşturmak için çarptığımız sayı o sayının eşleniğidir. Yani eğer z eşittir a artı bi şeklinde ise biz z'nin eşleniğini z'nin üzerine çizgi koyarak gösteriyoruz. A eksi bi şeklindedir. Yani şöyle ki bir z eşittir üç artı dört i ise z'nin eşleniği üç eksi dört i'dir. Z eşittir dört şeklinde ise z'nin eşleniği nedir arkadaşlar? Z'nin eşleniği de kendisi kadardır dört. Ya da z'nin kendisi dört i kadarsa z'nin eşleniği ne gelecek? Eksi dört i. Eşlenikte daima değişen kısım nedir? Sanal kısım arkadaşlar. Şimdi bir de neyi bilmemiz gerekiyor karmaşık sayılarda? Karmaşık sayılarda dört işlem. Karmaşık sayıların, hatta karmaşık sayıların eşitliğinden bahsedelim önce. Karmaşık sayıların eşitliğinden eğer z, z bir eşittir a artı bi ve z iki eşittir c artı di şeklinde iki karmaşık sayı vermişse ve bana diyor ki z bir eşittir z iki ise arkadaşlar. Eğer z bir z ikiye eşitse biz her zaman söylüyoruz elma elmaya eşit, armut armuta eşittir. Yani A C'ye eşittir, B de D'ye eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi dört işlemden bahsedebilirim. Karmaşık sayılarda dört işlem. dört işlem. Nedir bu dört işlem? Tabii ki toplama, çıkartma, çarpma ve bölmedir. Yani mesela önce toplama ve çıkartmadan bahsediyorum. Z bir eşittir A artı B I, Z iki eşittir C artı D I şeklindeyse arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Z bir artı Z iki ne gelecek? Elmayı elmayla, armudu armutla toplamak zorundayım. O zaman A artı C artı B artı D I kadardır. B I artı, hatta şöyle tek bir parantezde olduğunu söyleyebiliyorum. Z bir eksi Z iki ne gelecek?
A elmadan elmayı çıkartıyorum. Bakın A eksi C artı B eksi D I kadar olduğunu söyleyebiliyorum. Z bir çarpı Z iki ne gelecek? O zaman A artı B I ile C artı D i'yi birbiriyle çarpıyorum. Bakın çarpma, çarpma işlemin çarpanları ayırma konusunda gördük bunları. Özdeşlikler konusunda. Bunu bununla sırayla hepsini birbiriyle çarpacağım arkadaşlar. Bölme işlemi. Genelde sorularda biraz daha böyle gıcıklık yapmak için sorulan soru tarzları bölme işleminde gelir. Z bir bölü Z iki dediğimiz nedir? A artı B I bölü C artı D I. Biz bölme işlemini yaparken ya da matematikte herhangi bir işlem yaparken ne yapıyoruz? Paydayı köklü bırakmıyoruz. Paydayı karmaşık bırakmıyoruz arkadaşlar. O yüzden ne ile çarpıyorum? Eşleniği ile çarpıyorum. Eşleniği ile çarptıktan sonra burayı i'den kurtarmış olacağım. Yukarıyı da normal almış olacağız. Bunlarda bir sıkıntı yok. En son karmaşık sayıların bir de neyinden bahsedeceğim arkadaşlar? Tabii ki analitik düzlemde gösterilmesi. Analitik düzlemde karmaşık sayılar. Analitik düzlemde karmaşık sayılar. Şimdi şöyle alacağız arkadaşlar. Analitik düzlem dediğimiz nedir? X ve Y ekseninden oluşan düzlemdir. Burası X ekseni, burası Y ekseni. Karmaşık sayılardan bahsederken biz X eksenini reel eksen, Y eksenini de sanal eksen olarak göstereceğiz arkadaşlar. Yani mesela bir Z eşittir A artı B I şeklinde vermişse A'yı buradan seçeceğim, B'yi de buradan seçerek biz buranın Z olduğunu söyleyebileceğiz. Yani mesela bir analitik düzlem üzerinden görelim, bir örnek üzerinde. Şurası üç, burası dört. Bu ikisinin birleşimi Z bir. Şurası altı, şurası eksi iki. Burası Z iki. Ya da mesela şöyle alalım. Bura eksi bir, bura eksi üç ve birleşimi şöyle, hatta eksi üç ve birleşimleri Z üç. Biz Z bir hemen yazabiliriz. Z bir dediğim nedir? Bakın üç artı dört i. Z iki dediğimiz nedir? Z ikinin reel kısmı eksi iki, sanal kısmı artı altı. Z üç dediğimizin sanal kısmı, reel kısmı kaçtır arkadaşlar? Z üçün sanal reel kısmı eksi bir, sanal kısmı da eksi üç i kadar olduğunu söyleyebiliyoruz. Biraz bunlar üzerinde pratik yapabiliriz arkadaşlar. Biraz soru çözelim hazırladığımız sorulardan.
Bakalım arkadaşlar hemen. Şimdi ilk soruya baktığımız zaman ne vermiş arkadaşlar? Kök eksi kök kök içerisinde eksi yirmi beş artı kök içerisinde eksi seksen bir artı kök içerisinde eksi dört. Burası kök yirmi beş çarpı kök eksi bir demek değil midir arkadaşlar? Burası da kök seksen bir çarpı kök eksi bir. Burası da kök dört çarpı kök eksi bir. Yani burası beş i, burası dokuz i, burası da iki i. Toplarsam beş, on dört, on altı i kadar olduğunu söyleyebiliyoruz. Denkleminin bir kökü üç artı iki i ise bir diğer kökü de üç eksi iki i kadar değil midir arkadaşlar? Aynen öyledir. Köklerinin toplamı eksi a bölü bire değil midir? Yani üç artı iki i ile üç eksi iki i'yi toplarsam bakın ne geldi? altı. x bir artı x iki neye eşitti? Eksi b bölü a, yani eksi a. Eksi a neye eşitmiş? Eksi altı artı altıya mı eşit gelecek? O zaman a dediğimiz eksi altı geldi. Köklerinin çarpımına bakıyorum bakın. x bir çarpı x iki. Bu ikisi birbirinin eşleniği ise yani a artı b çarpı a eksi b neye eşit gelecek? A kare eksi b kare değil midir iki kare farkından arkadaşlar? dokuz eksi eksi dokuz eksi dört çarpı eksi birden değil mi? iki i'nin karesi ne gelecek arkadaşlar? dört i kare gelmeyecek mi? İ kare eksi birdi. Eksi ile çarparsam artı dört. O zaman on üç mü gelecek? on üç. O zaman köklerinin toplamı da b'ye mi eşit? Çarpımı da b'ye eşit gelecek. A çarpı b'yi istiyor. O zaman a çarpı b dediğimiz ne gelecek? Eksi altı çarpı on üç. Buradan da sekiz, altı, yetmiş sekiz ama eksi yetmiş sekiz olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir sonraki soruya baktığımızda i küp, i üzeri dört, i üzeri beş şimdi. Buraya baktığımızda arkadaşlar i üzeri, i küpü dışarıda bırakıyorum. İ üzeri dörtten başlamak için. Bakın bizim neyimiz vardı arkadaşlar? İ üzeri sıfır bire eşitti. İ üzeri bir bire eşitti. İ üzeri iki bir i eksi bir i küp eksi i'ydi. Şunu unutmuyorum zaten. Şimdi i üzeri dört zaten birden başlıyordu. Yani burası bir i eksi bir eksi i diye gidecek mi? Yani i üzeri altı, i üzeri yedi. Bunları zaten topladığımda bakın bir ile eksi bir gider. Eksi i ile bir i eksi bir eksi i. Eksi i birbirini götürecek. Her dört tanesi birbirini sıfıra mı götürecek arkadaşlar? E zaten yüze kadarki kısım ne olmuş oldu? Yani buradan ne oldu arkadaşlar? İ üzeri bakın yedi dördün kuvveti değil, doksan dokuza kadar mı gelecek? doksan dokuza kadarkilerin hepsi birbirini ne yaptı? sıfır yaptı arkadaşlar. Ne kaldı? İ küp ve i üzeri yüz mü kaldı? İ üzeri yüz zaten dördün kuvveti olduğu için direkt burası bir kalacak. İ küp dediğimizde eksi i miydi zaten?
E bu ikisinin toplamı sonuç ne gelecek arkadaşlar? bir eksi i kadar gelmiş olacak. Sonucumuz buymuş. Bir sonraki soru i üzeri sekiz n artı elli. Bakın sekiz n artı elliyi dörde böldüğümde kaç kalanını verecek? iki. O zaman burası i kare. İ üzeri dört n artı on. Bakın sekiz n dörde tam bölündü sıfır. elliyi dörde bölersem iki. dört n'i böldüm sıfır. onu bölersem iki. dört n'i bölersem sıfır. on beşi bölersem üç i küp. Buradan da i kare dediğim neydi arkadaşlar? Eksi bir artı eksi bir eksi i. Buradan da ne gelecek? Tabii ki eksi iki eksi i gelmiş olacak sonucumuz. Px polinomunun x eksi i polinomlarda x eksi bir, x eksi dört şeklindeki ifade ile bölümü ne demek ne demekti? X eksi i'yi sıfıra eşitlediğimde x gördüğüm yere i yaz demek. O zaman benden p'iyi mi istiyor? üç çarpı i üzeri on beş artı dört çarpı i üzeri on eksi i üzeri beş. İ üzeri on beş. on beşi dörde bölersem üç kaldı. dörde bölersem iki kaldı. dörde bölersem bir kaldı. İ üzeri üç dediğim eksi i'di. Eksi üç i. İ kare dediğim eksi birdi. Eksi dört. İ dediğimde zaten eksi i. Buradan da ne geldi? Eksi dört i eksi dört geldi arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda Z biri vermiş, Z ikiyi vermiş. Z bir Z ikiye eşitse elma elmaya, armut armuda mı eşit gelecek arkadaşlar? Buradan da baktığımızda sabit olan kısım sabit olan kısmı. Yani y artı dört eşittir dört tane x'e eşit gelecek. Bir de şuraya baktığımızda y artı dört dediğimiz, bakın bunları toparlıyorum. Y artı iki, iki daha y artı dört. Neye eşit gelecek? altıya. Buradan y eşittir iki mi geldi? Y iki ise ne geldi? iki artı dörtten altı eşittir dört x'ten x eşittir altı bölü dört, yani üç bölü iki mi geldi arkadaşlar? Benden x artı y'yi istiyor. X dediğimiz neydi? üç bölü iki artı y dediğimizde iki. Payda eşitlersem yedi bölü iki gelecek arkadaşlar sonucumuz. Bir sonraki soruda Z biri vermiş, Z ikiyi vermiş. Z bir artı Z iki direkt elma ile elmayı, armutla armutu topluyorum. Bakın dört ile üçü topladım. yedi eksi i ile iki i'yi topladım. Artı i. Z bir çarpı Z ikiye bakıyorum hemen. Z bir çarpı Z iki dediğim dört eksi i çarpı üç artı iki i mi gelecek? Bakın sırayla çarpıyorum. dört kere üç on iki. dört kere iki i artı sekiz i. Eksi i ile üç, eksi üç i, eksi i ile iki i, eksi iki i kare. İ kare dediğim zaten eksi birdi. Eksi bir ile eksi ikiden bura artı iki.
on iki artı beş i artı iki. Sonucumuz ne gelecek? on iki, iki daha on dört artı beş i mi? Bana diyor ki bunu ve bunu toparla. Toplayacak olursam o zaman ne geldi arkadaşlar? yirmi bir artı altı i geldi sonucumuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Karmaşık sayılar kümesinde iki eksi üç i, bakın bu ikisi zaten birbirinin eşleniği. Bu ikisi de birbirinin eşleniği değil midir? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi, yani dört eksi dokuz i kare bölü. Burası da bir eksi i kare mi gelecek? İ kare dediğim eksi birdi. dört artı dokuz bölü bir artı ikiden iki, bir artı birden iki. Buradan da sonucumuz on üç bölü iki. Denkleminin köklerini şimdi ne istiyor arkadaşlar? Bu denklemin köklerini. Önce de, e, diskriminantına bakıyorum. Delta. Delta dediğim b kare, yani otuz altı eksi dört çarpı on çarpı bir. Yani buradan da otuz altı eksi kırktan eksi dört müdür? Delta sıfırdan küçük ise nedir? Reel kök yok. Yani karmaşık kökümüz vardır arkadaşlar. Karmaşık kök varsa köklerimi nasıl buluyorum? x bir, x iki birinci köküm eksi b artı kök delta bölü iki a değil miydi? Birini bulsam yeter. Diğeri de bunun eksilisi olacak arkadaşlar. B dediğimiz eksi altı idi. Eksi eksi altıdan artı altı artı kök içerisinde eksi dört bölü iki. Buradan da kök eksi dört ne demek? iki i demek. altı artı iki i bölü ikiden birinci köküm ne geldi arkadaşlar? üç artı i midir? O zaman ikinci köküm nedir? üç eksi i. Köklerim zaten birbirinin eşleniği olmak zorundaydı. Z eşittir A artı B'yi olmak üzere. Şimdi benden Z'yi bulmamı istiyor aslında. O zaman ne yapacağım? Her tarafı dört artı üç i'ye mi böleceğim? Bunlar birbirini götürdü. Z dediğimiz ne geldi? üç artı iki i bölü dört artı üç i mi? Eşleniğiyle çarpıyorum. dört eksi üç i ile çarpıyorum. Buradan da üç artı iki i çarpı dört eksi üç i bölü buranın on altı, dokuz daha yirmi beş mi geldi arkadaşlar? dördün karesi on altı, dokuz daha yirmi beş. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? Bakın çarpıyorum. on iki eksi dokuz i artı sekiz i artı altı bölü yirmi beş. Buradan da ne geldi? on iki, altı daha on sekiz eksi i bölü yirmi beş. Yani buradan a dediğimiz nedir arkadaşlar? A dediğimiz reel kısım değil midir? Bunun reel kısmı on sekiz bölü yirmi beş.
Artı üç çarpı eksi bir bölü yirmi beş midir? Bunun sonucu kaç geliyorsa arkadaşlar bu odur. Z eşittir. Bu kadarını da artık siz hesaplarsınız yani. üç eksi i için W dediği neymiş? Z bölü Z'nin eşleniği eksi bir vermiş. Buna göre reel W nedir diyor. Reel kısmını bulun. Z dediğimiz neymiş arkadaşlar? üç eksi i. Z'nin eşleniği dediğimiz nedir? üç artı i midir arkadaşlar? Buradan neyi bulun diyor. W dediğimiz ne gelecek? üç eksi i bölü eşleniğinden yani üç artı i'den neyi çıkart? biri çıkart. Yani burası üç eksi i bölü iki artı i mi? Neyle çarpacağım? iki eksi i ile çarpacağım. iki eksi i ile çarparsam arkadaşlar ne gelecek? altı eksi üç i eksi iki i art eksi bir. Eksi, evet eksi bir. Bölü burası da dört artı birden beş mi gelecek? Buradan da ne gelecek arkadaşlar? beş eksi altı, beş i bölü beş. beş ile sadeleştirirsem bir eksi i gelmiş oldu. Neyini istiyor? Reel. Reel kısmı kaçmış arkadaşlar? Tabii ki birmiş. Bir sonrakinde bir artı i üzeri yirmi bir bölü bir eksi i üzeri yirmi işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? bir artı i'nin yirmi birinci kuvveti diyor. Ben burayı bir artı i'nin yirminci kuvveti çarpı bir artı i bölü bir eksi i'nin yirminci kuvveti diye yazabilirim. Yani ben burayı da o zaman bir artı i'nin karesinin onuncu kuvveti çarpı ya da tek bir şeyde yazarsam arkadaşlar bir artı i bölü burayı da tek bir şeyin içerisinde şöyle yazabilirim. bir eksi i'nin karesinin onuncu kuvveti mi? Buranın karesi buranın karesi arkadaşlar. Şu şekilde geldi. bir artı iki i'nin, bir artı i'nin karesi iki i bölü bir eksi i'nin karesi eksi ikinin onuncu kuvveti çarpı bir artı i. E buralar zaten sadeleşti. Eksi bir. Eksi birin onuncu kuvveti bir. bir çarpı bir artı i'den sonucumuz bir artı i kadardır. Ve son olarak arkadaşlar ne yapacağım? Eşlenikle çarpıyorum. iki eksi i ile çarparsam ne gelecek o zaman? bir artı i çarpı iki eksi i bölü iki eksi i de iki artı i ile çarpıyorum. Bölü buranın karesi dört artı birden beş mi gelecek arkadaşlar? Çarpıyorum. bir kere iki iki artı i artı iki i eksi bir. İ kare geliyor. İ kare de zaten eksi birdi bölü beş. Buradan da ne geldi arkadaşlar? bir artı üç i bölü beş mi? Reel kısmı nedir arkadaşlar? R ile bir bölü beş. İmajiner kısmı nedir bunun?
İ'nin katsayısı üç bölü beş. Benden bu ikisinin toplamını istiyor. Sonucumuz tabii ki dört bölü beş gelecek arkadaşlar.